Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup Play-Off yarı finalin 1. maçında Kırşehir Belediyespor Ahi Stadyumunda Sakaryaspor'u konuk etti. Kırşehir Belediyespor'da sakat olan Sabit Hakan Yılmaz, Üstün Bilgi ve Abdülkadir Akyıldız kadroda yer almadı. Karşılaşmanın her iki yarısında takımlar golle tanışamayınca müsabaka 0-0 sona erdi ve final maçı için 24 Mayıs 2021 Pazartesi günü Sakarya'da ikinci maç oynanacak. Maçın galibi olan takım final oynayacak. Kırşehir Belediyespor deplasmanda oynanacak maçta her türlü gollü beraberlikte ve galibiyette finale çıkacak takım olacak. Yeşil beyazlı temsilci Kırşehir Belediyespor kendi sahasında oynadığı Sakaryaspor yarı final ilk maçında Kırşehir Ahi Stadı'nda her iki takımdan da gol sesi çıkmadı. Kırşehir Belediyespor'un üstün performans sergilediği maçta her iki yarıda da birbirinden güzel pozisyonlara giren yeşil beyazlı temsilci aradığı golü bulamadı ve maç 0-0'lık skorla sona erdi. Diğer yandan Kırşehir Emniyeti'nin Ahi Stadyumunda taraftarsız oynanan maçtaki aşırı tedbirleri taraftarları ve görevlileri isyan ettirdi.